Fakir, hadi kardeşim gitmemiz gerek. Sana göstermem gereken süper ötesi bir şey var.
Bir dakika geliyorum oğlum, aileme veda ediyorum. Çocuklar ben hemen geleceğim, tamam mı? Enes bana bir şey gösterecekmiş. Oğlum annem ve kız kardeşin sana emanet. Hadi bakalım sen de burada otur. Şimdi gidiyorum. Hadi bakalım görüşürüz.
Görüşürüz hayatım.
Görüşürüz baba.
E Enes ne oldu oğlum? Beni çağırdı çağırdı. Aha, lan bunlar ne?
Fakir, yeni deniz atlarımız. At mı denir artık bunlara, deniz domuzu mu ne denir bilmiyorum ama şunların tiplerine baksana.
Oğlum bunlar denizin altında gitmemizi mi sağlayacak?
Evet, çünkü gideceğimiz yer deniz üstünden gidiliyor.
E tamam hadi bakalım. Biniyorum ben bunun üstüne.
Hadi kardeşim, hadi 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 bin bakalım.
Hı? Enes? Lan benimki durdu.
Kardeşim takip et beni.
Ya Enes ben nasıl... Oğlum ben burada kaldım. Aha şimdi gitmeye başladı. Ana! Oha! Oğlum dur lan beni. Ben boğulacağım, nefes alamıyorum ki bunda. Ah tamamdır. Enes nereye gittin?
Fakir gel gel.
Oğlum ben göremiyorum seni. Neyse dur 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 alttan gidelim. Arkadaşlar şuna bir bakın. Burası değil. Güzel hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Aha. O ne be? Arkadaşlar. Oha Enes orada. Enes niye beklemeden gidiyorsun oğlum?
Fakir hadi hızlı, seni bekleyeceğim oğlum. Şuna baksana.
Arkadaşlar şu an videoya like atmayı, kanalımıza abone bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Eğer kanalımıza abone olursanız ekranda isminiz gözükecektir. Yorum yazmayı unutmayın çünkü yorumlarda ekranda isminiz gözükebilir. Haberiniz olsun. İyi seyirler. Oha bu ne oğlum, bu ne?
Fakir kurt kafası gizli geçidi. Efsaneye göre yılda bir kez ortaya çıkarmış. Yalnızca kurt adamlar için açılırmış. Açalım mı?
E sen açmayı denedin, açılmadı mı?
Vallahi açılmadı. Sen önceden alfa olmuştun ya. Belki şimdi açılır.
Öyle mi diyorsun? Allah bir deneyelim o zaman. Hadi bakalım. Oo, Enes.
Oha, açıldı lan.
Gel kardeşim gel gel gel. Bu ne oğlum?
Fakir dikkat et, dikenli teller çok batıyor.
Oha kurt kafası güvenli evini bulduk. Ev mi denir artık, sığınak mı, mahzen mi denir, ne denir bilmiyorum ki. Enes nasıl gideceğiz biz burada? Ah Enes.
Fakir lan nereye gidiyorsun?
Ne bileyim. Ah, gönderiyorum. Aa bu ne be? Arkadaşlar buradakiler ne? Oğlum bunlar ne be? Aha. Oo şu zırha bak.
Fakir ne işe yarıyor lan bu zırh?
Lan ne bileyim. Bir giyeyim mi ki?
Giy giy, ne işe yaradığını bir öğren.
Hadi bakalım arkadaşlar ne işe yaradığını bir giyelim bakalım şöyle. Hop. Allah giydik bunu da. Lan lan lan. Oo, ne oluyor be? Oo, ne sesler duyuyor? Oo, Enes.
Fakir ne oldu lan?
Lan ne bileyim değişik hissediyor. Enes al. Ha?
Fakir daha yeni elektrik mi çıkardın sen?
Ne iş yapıyorum ben, bu ne? Aha.
Arkadaşlar şuna bakın. Enes sana dokunuyor mu?
Fakir bana zarar vermiyor.
Niye? Bir dakika dur, gel dışarıya bir çıkalım şöyle. Arkadaşlar şimdi e, değişik güçlerimizi kullanalım. Bu ne? Oo, bakın. Yakındaki demirleri görebiliyoruz. Oha. Peki bu ne? Aha. Oo, güçleniyor muyuz? Ne oluyor be? Ne? Aha. Bu ne oluyor? Oo, bak bu çok güzelmiş. Yakındaki canlıların çoğunu öldürdük. Bir tane de şöyle bakın, elektriğimizi herkese çarptırabiliyoruz. Süper süper. Başka var mı bakalım? Yok ya, ben diğer kıyafeti giyeceğim. Bu sadece elektrikmiş.
Ne oldu be fakir, geldin hemen.
Ben bu kıyafeti sevmedim ya.
O zaman ben de onu giymeyeyim, onu giymek için bekliyordum. Ben de şunu giyeyim o halde.
Dur ben de şu sağ tarafındakini giyeyim.
Tamam sen de onu giy, ben de bunu giyeceğim. Bakalım ne güç gelecek. Hop gel hop hemen giyelim şunları. Hop. Fakir bir garip oldum lan. Fakir lan sen de giydin mi?
Ee ben de gidip seni bekleyeceğim.
Nasıl kullanıyoruz gücümüzü?
Odaklanman gerekiyor oğlum.
Fakir bu ne işe yarıyor şimdi? Aha. Ne lan bu?
Oğlum iyice odaklanman gerekiyor.
E odaklanıyoruz oğlum. Aha. Oha. Oğlum bu delici lazer. Peki bu ne? Oo, bu daha hızlı kıran bir şey. Evet evet, gel bir yukarı çıkalım böyle öğrenelim.
Önce sen göster.
Tamam fakir, gösteriyorum. Bu ne? Ha, bunu göstermiştim. Bu kazma. Bu ne? Oha! Çok güzel. Şimdi hadi. Atıyor muyum? Aa, aa, etrafta yeşil şeyler çıkıyor. Saldıralım. Vur şuna. Oha, gördün mü?
Tek atıyor. Zehir ışını mı atıyorsun?
Ne bileyim fakir, ne bileyim. Bu ne?
Kalkan sanırım.
Kalkan mı? Nasıl kalkan ya? Emin misin? Aa, evet. İstediğim yere gidiyorum. Aa, bak bak, iz çıkıyor. Fakir yanına geleyim mi kardeşim? Hop, geldi. Fakir sen göster birazcık daha.
Peki bu ne? Ha? Enes, şu halimi görebiliyor musun?
Neyi fakir? Lan ne yaptın?
Oğlum, ışınlanabiliyorum. Herhalde ışınlanabiliyorum değil mi? Hop. Evet. Çok güzel oğlum, ışınlanmayı buldum. Aa, bir dakika. Atı nesnelerin arkasındaki şeylere de ışınlanabiliyorum.
Fakir gizli geçit kapatmadan hadi şu kostümleri bırakalım.
Ne bırakması oğlum? Bunları biz bence evimize götürelim. Zor zamanlarımızda çıkarırız değil mi örümcek ailesi? Ne diyorsunuz?
Bence çıkarmayalım.
Kalsın diyenler şu an beğen tuşuna bassın arkadaşlar. Geri götürün kostümleri yerine koyun diyenler ise yorumlara yazsın bakalım arkadaşlar. Şimdi zombiler çoğaldı. Gelin bakalım şimdi size gücümü... Oha, yumruğuma bakın. Hop, bu ne? Oo, güzel. Ayağımızı yere vuruyoruz ve arkadaşlar pat. Gördüğünüz gibi güzel güzel. Bunu çok sevdim. Peki bu ne? Allah, yanlışlıkla bunu yapamadım. Dur bir daha göstereceğim size. Şöyle hızlıca. Aha. O ne? Oo, oo güzel. Yüksek atlama. Bu ne? Ha, bu şöyle gidelim bakalım. Bunu anlamadım. Bu ne? Aa, aynısı. Aa, bu daha iyi. Bu daha güçlü yumruk sanırım. Ben bunu sevmedim arkadaşlar ama bu kostüm güzelmiş yine de. Şöyle yapalım. Oo, aha. Oo. Arkadaşlar şuna bakın. Fırtına, rüzgarın kontrolü bende. Çok iyi. Arkadaşlar süperdi bu da. Dur bir daha yapalım. Hop, işte bu. Şöyle uçalım. Süper oldu, süper oldu. Bunu da çok sevdim arkadaşlar. Şöyle Enes'in yanına doğru inelim.
Fakir şu zombiyi bir yok etsene kardeşim.
Hemen kardeşim yok edeyim. Nerede bu? Şöyle gel bakalım. Hop, bu ne? Ne yapıyoruz buna? <gasps>
Fakir ne yaptın?
Lan ne bileyim. Dur bir daha deneyelim. Hop. Oo, çok güzel. Çok güzel. Bunu da çok sevdim arkadaşlar. Peki bu ne? Aha. Aa, sanırım zayıf noktalarını gösteriyor. Anladım. Bakın arkadaşlar şu an bakın. Şöyle gördüğünüz gibi kolu ağrıyormuş. O yüzden kol tarafını gösteriyor. Ve son olarak şunu deneyelim bakalım. Bu neymiş? Şöyle hemen hızlıca. Bu ne? Oha. Oo, gökyüzüne bakın. Gökyüzüne bakın. Ne yapacak? Ne yapacak? Bırakayım mı? Oo, süper. Durun durun bir de Enes'e yapayım ama. Oo, gücümün dolması çok zor arkadaşlar. Gücümü toplamayacağım. Siz gördünüz değil mi? Süperdi, süperdi. Şöyle hızlıca Enes'in yanına doğru atlayalım. Hop, atladık. Oo, çok iyi. Gizli yer bulma konusunda bu özelliğimi kullanabilirim. Başka ne varmış bakalım arkadaşlar. Bu ne? Oo, bak bak bu. yüzde yüz ışınlanma. Gördüğünüz gibi efsanevi. Hop bakalım. Süper. Ama gördüğünüz gibi bakın arka tarafa ışınlanamıyorum. Ama bir önceki özelliğimizde arka tarafa kadar ışınlanmıştık. Şimdi Enes'in yanına ışınlanalım. O, kalbini mi patlatıyoruz bunun? Aa, bak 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 orada kırmızı yanıyor. Oo. Oha, bir şey yapıyoruz ama ben canı çıktığına göre canı acı olması gerek. Zombilerde bir çıksa da bir göstersek. Oo, çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi de bir de bunu deneyelim bakalım. Bu ne?
Burası yazayım. Burs yazdım. Buraya da dur bakalım. Şimdi şuraya gidelim. Şimdi tekrardan basalım. Bu ne? Aa, bir şey değil mi? Bu çok kullanışlı bir özellik. Evimizi burayı kaydedirsek eğer arkadaşlar, evimizden çok uzaklaştık mesela. Hızlıca buraya gidebiliyoruz gördüğünüz gibi. Süper süper. Arkadaşlar en sevdiğim kostüm bu oldu sanırım. Çünkü süper özellikleri var. Bu ne? Aha, odaklandık. Oo, tek atıyoruz. Evet, başka ne varmış? Bu ne? Ve arkadaşlar bugün kurt kafasındaki gizli kurt güçlerini gördünüz ve biz de bunları kullandık. Çok güzeldi ve bunları geri bırakmayacağız. Bunları eve götüreceğiz. Siz de bunu istiyorsunuz yüzde yüz arkadaşlar. Eğer evimize büyük bir zombi baskını olursa onlara gününü gösteririz arkadaşlar. Çünkü süper özelliklerimiz var arkadaşlar. Elektrik gücünden tutun teleport yani ışınlanma gücüne kadar. Şöyle hızlıca size veda ediyorum arkadaşlar. Siz de buraya kadar izlediyseniz video like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Daha fazla böyle bölümün gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bay bay. Kendinize çok ama çok iyi bakın.